Ali, geldi ablanlar.
Aa, geldiler mi? Hakikaten gelmişler. Anne, ben bir bakayım.
Hu, kimse yok mu? Nerede bunlar ya? Ya uyuyor musunuz daha siz? Yuh be abicim. Muah.
Hoş geldiniz. Vay, yeğenim de gelmiş be. Aslan parçasına haber. Abla, hoş geldin.
Nasılsın?
İyiyim abla. Seni de gördüm, daha iyi oldum.
Dedem nerede?
Valide nerede validem?
İçeride içeride, gelin. Hadi, hadi. Gelir oğlum birazdan. Kahvede filandır, nerede olacak? Hadi hadi.
Ya Esat baba, seni gören de hale kamyonla zerzevat gönderiyor zanneder.
En son ne zaman domates yedin?
Domates mi? Ne bileyim ya. Yemişimdir. Sabah akşam yiyoruz işte.
Hayır evladım, ben o kırmızı şeyleri demiyorum. Yani en son tadıyla, kokusuyla, raiyasıyla, lezzetiyle gerçek bir domates. Hakiki bir biber yedin mi ha?
Ya şimdi...
Ya bu kafayla da daha yiyemezsin.
Aman be Esat baba.
Kaç oldu evlat saat?
11'e geliyor Esat amca.
Sonra ne oldu? Yattı mı yani iş?
Yattı tabii oğlum. Adamın kaporasına bile yetmiyor ki gücümüz. Ama vallahi kayınço, eğer orayı kapatmış olsaydık var ya, yedi ceddimiz kurtulurdu biliyor musun?
Tabii ya.
Parselle parselle sat. Ulan babanın oğluna ver be. Ama olmuyor tabii. Bir şey söyleyeyim mi? Babam var ya, ziyan ediyor o yeri. Ziyan ediyor resmen.
Hiç sorma. Laf anlatamıyoruz ki.
Ya ne yapacak anlamadım ki. Vallahi ben dışarıdan sayılırım. Belki bana düşmez ama.
Ya olur mu canım? Sen de bu ailenin bir parçasısın sonuçta.
Sizin için. Yani Figen'le sen. Ulan sürünüyoruz be. Bak şu arabayı aldım. Tam 13 aydır ödüyorum. Daha 5 ay taksidi var. Böyle mi olmalı kayınço? Varlık içinde yokluk çekiyoruz anasını satayım ya.
Öyle tabii ya. Ama var ya Recep abi, ben bu işi çözeceğim. Vallahi bak, alacağım babamı karşıma bir bir ne var?
Ali, baban geldi, tamam artık.
Ya bırak anne ya. Üzülür müzülür diye hep şey ediyoruz. Ama olmaz ki canım.
Ali, tamam dedim.
Oh, ay ay.
Dedem!
Benim oğlum da gelmiş. Hakiki oğlum gelmiş.
Dede gelmeseydin ben gelecektim.
Nasıl? Kazanı kaynattı mı dayınlar?
Boş ver dede ya. Onları hiç anlamıyorum zaten.
Ben de oğlum, ben de.
Ya baba, Selim kadar olamadık be. Bize de bir selam sabah yok mu?
Geldim, geldim. Hadi oğlum, biz seninle dertleşiriz sonra nasıl olsa.
Babacım, babacım öpeyim.
Hoş geldin oğlum.
Hoş geldiniz. Geç babacım, geç şöyle.
Otur baba.
Ha, ben de şöyle geçeyim.
Hoş geldin kızım.
Kahvelerini verdim. Bizimkiler fena koyulaştırmışlar muhabbeti.
Onların muhabbeti belli. Söyleyin kocalarınıza şu mevzuyu tekrar tekrar açmasınlar Allah aşkına.
Anne, yani sen de babamla konuşsan, çelsen aklını.
Babanın aklı sağlam küçük hanım. Öyle hemen çelinmez.
Kızma da anne. Yani biz de haklı değil miyiz?
Hı hı.
Tamam Figen, tamam.
Recep abi haklı baba. Ben de öyle düşünüyorum.
Ama ben öyle düşünmüyorum beyefendi.
Baba, vallahi bana laf düşmez ama ben biraz da senin için şey ediyorum. Adam 4 daire veriyor.
Evet baba.
Zorlasak 5'e bağlarız. Eski bir ev baba bu sonuçta. Ayakta zor duruyor ya.
Evladım, açıkta mısınız? Kirada mı oturuyorsunuz? İhtiyaç içinde misiniz?
Değil de baba.
Ama fena mı olur baba? İşi büyütsek, evi bir elden geçirsek, bir kenarda da 3-5 kuruş.
Ben unumu eledim. Eleğimi de kendi istediğim yere asacağım, tamam mı? Bana bu kadar tazyik yapmayın.
Ne demek istedi anlayabildin mi bir şey?
Vallahi bir mırın kırın ediyor ama söylemiyor adam bir şey ya.
Selim, gel oğlum gidelim.
Nereye dede?
Bilmem. Dondurma yiyelim he? <laughs>
Ali ile konuştum. Bu işi bitiriyoruz.
Ay aman bitirin de rahat edelim.
Çok inat ya. Çok inat. Bak sorarsa sen de ona göre konuş, tamam mı?
Ay sorsa? Sormaz ki bana filan. Burnunun dikine gider.
O ev orada servet gibi yatıyor. Adamın yaptığına bak.
Dedem satacak orayı.
Satacak mı? Ha? Ne anlattı sana?
Satacak ama kendisi için.
Nasıl yani? Nasıl kendisi için evladım söylesene.
Bana bu kadar söyledi.
Ah.
Enişte ne oldu sabah sabah ya?
Gel oğlum gel gel. Selim'e satacağım demiş.
Ha? Ne?
Ama kendim için satacağım demiş. Oğlum bana bak. Adam ıskartaya çıkaracak bizi. Durum kelek. Giyin de çıkalım hadi, konuşalım şu meseleyi.
Tamam tamam geliyorum.
Buyur hanım.
Sağ ol. Uyuyor mu çocuklar?
Uyuyorlar tabii. Hiç erken kalktıklarını gördün mü? Ama ikisi kazanı kurmuşlar baksana. Ha babam kaynatıyorlar.
Kim? Ne kazanı?
Ali ile damat. Eski evi istiyorlar Nezahat. Vermezsem ısırıp koparacak kadar istiyorlar. Ama vermeyeceğim onlara.
Ay çocuklar. İlacımı bulamıyorum. Gel. Figen. Necla. Ali.
Ali, annem mi seslendi?
Ali.
Aman seslenir o.
Necla.
Koyun şu çayları ya.
Ah, Esat. Ah, Esat. Esat. Çocuklar. İlacımı getirin.
Ah, ah. Çocuklar, ilacımı bulamıyorum. Ah, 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 ah. Ali. Esat!
Kalk da bak şuna ya.
Anne. Ali! Figen! Gelin hemen!
Ölmüş.
Ne bakıyorsun sen?
Anneannemin ilaçları değil mi onlar?
Yürü lan git. Oyun oyna sen hadi yürü.
Onun ilaçlarını attın.
Bana bak. Böyle laflar edersen kırarım kemiklerini senin, anladın mı?
Selim. Git aslanım dedeni çağır. De ki anneannem hemen eve gelmesini söyle.
Ha?
Dede! Dede!
Senin torun değil mi bu ya?
Hayırdır inşallah oğlum, ne oldu?
Dede! Seni çağırıyorlar. Anneannem için.
Ne? Anneannen için mi? Ali oğlum.
Ali imamı çağıracak baba. Başımız sağ olsun.
Baba.
Okudun mu annene bir Yasin?
Ha? Yok. Okuyacağım ama aklımda.
Tabii tabii. Herkes rahatladı gibi sanki Nezahat ölünce. Sanki...
Baba, yine laf sokuşturma. Sen sanki nasıl davranıyorsun baba? Bir kendine baksana.
Ne? Nasıl davranıyormuşum?
Bizim de işimize mani oluyorsun baba. Şurayı bir değerlendirelim, işimizi gücümüzü geliştirelim dedik. Ne enişteyi dinliyorsun ne de beni.
Ali, daha bir hafta oldu anneniz öleli. Yine mi o mesele?
Bizim de mezara girmemiz gerekiyor ha? Ne yokuşa sürüp duruyorsun yani? Yeter be yeter! Biz de gideceğiz evden baba. Yapayalnız ne istersen yap. Ne inat be!
Bütün gün çıkmadı odasından.
Çıkmazsa çıkmasın.
Bir şey olmasın. Gidip bir baksaydım bari.
Bazen olsun da kurtulalım diyorum yani.
Aa, dur, geliyor galiba.
Ara eniştenizi ablanı da. Yarından sonra. Sabah istediğiniz vekalet hazır olacak.
Baba sen?
Yarından sonra. Sabah.
Bana kızmadın değil mi baba? Ha? Ver şu telefonu hadi, ver ver hadi.
Tamam tamam.
Hadi. Oh be. Oh.
Vay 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 vay. Kayınçom benim. İyi haber ha. <laughs>
Öyle.
Ay, çok
Yarın sabah vekalet hazır dedi.
Bomba.
Yırttık sonunda abla.
Çok
<laughs>
İnşallah, hadi bakalım.
güzel oldu bu. Çok güzel oldu bu.
Hadi.
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi. Geç abla.
<laughs>
<laughs>
İnanamıyorum.
Vay koçum benim be.
Ne diyorsun abi, hayatımız kurtuldu ya.
<laughs> 1650 çarpı 3500 dolar.
<laughs>
Gördün mü?
Var mıdır rayici o kadar?
Bak beklersek daha fazla bile eder. Şimdi eğer kat karşılığı olursa dur bakayım bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Ha. Ha, tamam. Ha.
Şunu alıp ama tabii kaç kat alacağımız da önemli.
Baba?
Şimdi ha?
Baba merak ettik ya. Yemek falan yedin mi?
Notere mi gittin babacığım? Deseydin vardı tanıdık falan, hallederdik. Daralma. Bak, iş bitmiş. 8 saat sonra vekalet elinizde. Hı? <laughs>
Dede? Gidiyor musun?
Evet. Ama oğlum beni istediğin zaman bulabilirsin.
Ama dede...
Dilerim sen onlardan kaçacağın çocuklara sahip olmazsın oğlum.
Dedem benim.
Bırakmış mı kağıdı? Ver bakayım şunu. Bu ne lan? Lan bu vekalet değil. Ya bu adam bizimle dalga mı geçiyor ya? Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı. Sayın Esat Yılmaz, hastane yapımı ve sağlık teçhizatı yatırımında kullanılmak üzere toplam 245 bin yeni Türk lirasını bakanlığımıza hibe etmiş olup bu hamiyetperver tutumundan dolayı iş bu belge kendisine verilmiştir. Teşekkürlerimizle. Bakan adına İl Sağlık Müdürü. Ne?
Evet.
Ulan adam bizim parayı hastaneye bağışlamış be. Deve etmiş parayı, deve!
Allah kahretsin!
Müthişsin dede, müthişsin.
Ev burası dayı. Vallahi hayatımda telefonla ev satın alan bir seni gördüm. Nasıl güvenip de yolladın parayı dayı ya?
Fena mı oldu? Ben de ev sahibi oldum işte. Muhtar oğlum, bana bir aile bul. Şöyle ihtiyaç sahibi. Arada uğrasınlar, evi çekip çevirsinler, olur mu?
Olur tabii olur. Buyur dayı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Müthişsin be dayı. Vallahi müthişsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.